Merhaba arkadaşlar. Bir taşınmazın kiralanmasına ilişkin vergiler nasıl yapılır? Arkadaşlar, ilk önce bilmemiz gereken en önemli husus şudur. Söz konusu herhangi bir e, taşınmazı, gayrimenkulü kiraya vermek demek onun hemen vergilendirilmesi anlamına gelmez. Bir taşınmazın kiralanmasında tahsil esası esastır. Yani bir yeri kiraya vermiş olabilirsiniz. Bir yıl boyunca kiracı orada kalmış olabilir. Ancak herhangi bir kira tahsilatı yapmamışsanız orada herhangi bir vergilendirme ya da herhangi bir vergi beyannamesi verilmeyecektir. Arkadaşlar, burada vergilendirme yaparken dikkat edilmesi gereken hususlar vardır. Burada kanunun cevaz vermiş olduğu aydınlatma, ısınma, asansör, sigorta gibi giderler ilgili kira gelirlerinden düşer ve geri kalan meblağ vergilendirmeye tabi tutulur. Ancak mükellef bu yöntemi seçmiyorsa götürü gider yönteminde seçebilir. Bu yöntem ile arkadaşlar elde etmiş oldukları bütün kira gelirlerinin yüzde on beşi e, sorgusuz sualsiz olarak gider olarak düşülür ve geri kalan meblağ vergilendirmeye tabi tutulur. Bunun yanında eğer söz konusu kira gelirini peşin olarak almışsanız, örneğin Ekim ayında bir yıllık kira sözleşmesi yapmışsınız ve bir yıllık kira bedelini peşin aldınız. Bu durumda dört aylık kira geliri için beyanname verirsiniz. Onun dışında gelecek yıla tekabül eden sekiz ay için ki kira gelirleri için olanı da gelecek yıla ilişkin olarak beyannamesi verilir ve vergilendirmesi yapılacağını biliyor musunuz?